Hocam çok güzel bir çalışma yaptınız bugün. Bir örnek bir çalışma. Biz ilk defa bunu Akçakoca'da görüyoruz. Nereden aklınıza geldi? Nasıl yüreğinize düştü bu ateş?
Biz Akçakoca İlçe Müftülüğü olarak, din görevlileri olarak sadece insanların dini hayatlarına dokunanlar olmadığımızı, toplumun her kesimiyle, yaratılmış olan bütün varlıklarla olan ilişkimizi, münasebetimizi gösterme adına bir farkındalık oluşsun. İlçemizde din görevlilerinin sadece namaz kıldıran birer memur olduğunu görmesin, sadece böyle düşünmesinler diye her türlü insanların yardımıyla birlikte bütün hayvanatın, bütün canlıların yanında olduğumuzu anlatmak amacıyla bir farkındalık oluşsun diye din görevlileri adına böyle bir kampanya yapma gereğini hissettik. Sizlerin de yapmış olduğunuz bu bizlere misafirperverlikten, yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı biz de teşekkür ederiz. Akçakoca'mızda inşallah bundan sonra daha güzel günler olur. Daha böyle hayvanların en azından acı çekenlerine de hep beraber destek olursak güzel günleri bizim bekleyeceğini düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz size.
Teşekkür ediyoruz. Biz de bugün çok mutlu olduk. Bir anda haber gelince hani sevindik. Çünkü ilk defa biz müftülüğe de gitmiştik, söylemiştik. İlk defa şimdi duyarlı olup böyle bir şeye katkıda bulundunuz. Çok sevinçliyiz. Hiç olmazsa bu katkıların devamı da, bir farkındalığın sonunda bunun devamı da gelir.
İnşallah.
İnşallah. Zaten biz de yaptığın bu mama dağıtımlarını da gösteriyoruz. Siz de oradan göreceksiniz. Yani biz hepimiz birer gönüllüyüz bu iş için. İçten gelerek, kendimizden fedakarlık ederek, cebimizden harcayarak, sadece hayvan olarak değil insanlara da biz de koşuyoruz. Duyduğumuz çevremizdeki insanlara da koşuyoruz. Sadece hayvanlar olarak değil. Onlar da doğanın bir parçası. Onları da Allah yaratmış. Biz öyle düşünüyoruz. Onların doğada bir yeri var, bir görevi var. Onun için biz de buradayız. Teşekkür.